Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda e, Mehmet var. Hoş geldin Mehmet. Tabii Mehmet mikro, mikrofon almadığı için arkadaşlar mesajlayacak. Hoş bulduk. Evet, şurada okuyorsunuz arkadaşlar, bakın Mehmet diye. Bu videoya abone ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Efendim ne oldu Mehmet? Bu arkadaşlar terörist yok. Böyle oynayacağız maalesef. Bir şey yok. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar kamera falan koymadım. Ee, arkadaşlar kameram bozuldu arkadaşlar. Kamera neden bozuldu bilmiyorum. Boynu büküldü herhalde. Aa, kafası ağrıyormuş değil mi Mehmet abi? Yorulmuş kamera arkadaşlar. O yüzden kamera koymadım bu videoya. E, bazı videolarımda kamera koyamadım. Bozuldu çünkü. Neyse hadi hadi gel videoya geçelim. Oo! Allah, aşağı atladım. Evet, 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 evet. Arkadaşlar bugün e, terörist yok maalesef. Evet arkadaşlar, biz buraya nasıl çıktık? Siz bileceğiniz. Yorumlara yazın arkadaşlar nasıl çıktık. Değil mi la? Evet. Yes. Yes. Ben arkadaşlar bakın bu e, tut beni. Tut, nasıl tutacağım seni? Tutmayı bilmiyorum. Sen nasıl zıplıyorsun? Aa, altmış üç can kaldı. Ben de sana sıkarım. Sakın bana sıkma. Arkadaşlar terörist olsaydı savaş savaşırdık. Bir dahaki bölüme terörist falan gelir değil mi Mehmet abi? Bugün anti terörist yok. Yanımda Mehmet abi var. Arda bugün yok arkadaşlar. Arda e, server'a katılamadı. E, ne mi yapacağız? Bomba patlatacağız. Sırtında bomba var. Onu patlatacağız. Evet, bu kadar. <laughs> Arda olsaydı, antiterörist olsaydı gebertirdik Arda'yı. Bak, bak. Ha, bakıyorum neredesin? Arkadaşlar otuz bir, otuz yedi canım mı? otuz bir mi? Evet. Arkadaşlar Mehmet abi ne kadar hızlı gidiyor ya. Ben niye gidemiyorum ya? Bakar mısınız? İnsan kulesi yapak mı? Evet yapalım. İnsan kulesi yapak. Minecraft gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ya da like ve abone olun arkadaşlar. Eh, ne yapalım ki? Heh. Aha arkadaşlar şimdi şeyler geldi, antiteröristler falan. Evet, bugün savaşacağız arkadaşlar. Ben savaşacağım onlarla. Antiterörist falan var görüyorsunuz. Ama biz iki kişiyiz. Onlar çok kişi.
Ay ne yapıyorsun ya? Niye bıçaklıyorsun? Canımı harcıyorsun. Ama canımız gitmiyor ha. Geliyorum oğlum, beni bekle. Neyse hemen geldim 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 geldim. Al Mehmet abi bombayı sana vereyim. Nasıl atıyorduk lan? Heh, G G al. Lan! Ay. Tamam Mehmet abi yemek yiyecekmiş. Tamam Mehmet abi. Ben de şunları öldüreceğim. Bunlar niye hareket etmiyor sizce? Arkadaşlar görüyor musunuz? Hareket etmiyorlar. Geber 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 geber. Ben bunları o zaman kolayca öldürürüm ki. Geber. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Beni biri çekiyor. O kim? Arkadaşlar bir bug mı oldu?
Abi şaka mısın ya?
What the fuck be?
Ah be. Bu arada e, animasyon yapan <clears throat> kişiler ismi yazıyor ve nickname'leri yazıyor gençler. Onları da atlamak istiyorum. Hadi oyunda şimdi yavaş.
Ah be. Ben sizi öldürmezsem bana zahmet demesinler lan. Lan takılıyorum hep ya. Arkadaşlar bu video e, kaç günde gelsin sorarsınız siz.
Adamı chest sağlık chest. Abi
Sen sen de geber.
yeter artık adama chest alın lan.
Sen de geber. Sen de geber. Biz mi kazandık?
Oha dede bile koştu. Yeter artık adama bir tane kutu salın lütfen.
Ana Mehmet abim yok. Mehmet abim şeyde arkadaşlar. İzleyici modunda. Ben bu videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Su içip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar e, suyumu içip geldim.
Bu arada gençler bu videoda bin beş yüz like gelirse eğer
Evet şimdi ben onları öldüreceğim.
isterseniz zaman
Mehmet abi e, izleyici modunda görüyorsunuz. Mehmet abi e, yemek yemeye gitti. Biz de ne yapacağız? Tabii ki de öldüreceğiz onları. Arkadaşlar şuna bakın. Şu...
Aha bizim noob da var valla. Bu arada bir dakika sesi biraz.
Bunlar neden burada? Bana sıkınsana. Kafana sıkarım, bana sıkarsanız. Sen de geber, sen de.
Oha zombi fark etti.
Neredesin lan? Geber.
Herkes uyuyor lan.
Öl salak. Söyleyin bakın önce hanginizi döveyim?
Ee, ben oyunun I P'sini tam fazla bilmiyorum ama sanırsam
Nereye gitti lan? Neyse geber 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 geber. Geber geber geber.
Aa yine balığı çıkardı vallahi, balıkçı reis. Arkadaşım da kalk. Kalk lan diyor, kalk. Görüyor musun diyor.
Ne oluyor lan?
Abi tam tahmin ettiğim şeyler olacak galiba. Kardeşim Noob'u yalan söylüyor veya e, böyle hayal görüyor olarak abi yine herhalde. Hayır artık arkalayamazlar.
Dedim başlıyor ya. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hepsini öldürdük.
Gayet altı yüz on yedi.
De öbürü nerede ya? Allah bismillah gene bir. Mehmet abi yardım et, beni öldürüyorlar.
Sekiz kişi var, zombiler araya başlıyor.
<laughs> Aa, hayalet mi lan bu?
Bu arada bu oyun ayrı.
Çok korkuyorum.
Ben de yapabilirim.
Arkadaşlar arkadaşlar korkuyorum.
Yani.
Vallahi billahi. Bak bırak beni.
Bayağı bir yani.
Lanet olası pislik.
Reislere bak be.
Bırakmıyor beni.
Diğer
Kafasına sıkacağım da bir yerden. Canımı acıyor.
bu arada artık sakallarımı falan kısalttım.
Ya bırak.
Gözüm açtım. <laughs> Reis kaç.
Yapma işte yapma, öldürürüm seni.
Zombi geliyor.
Neredesin? Ya abi.
Nasıl kaçtım ya? <laughs> Artık yani. Yapacak bir şey yok.
Bırakmıyor ya.
İki kişi orada kapıyı tutuyorlar.
Lan gene.
Reis geliyor.
Vallahi kafana sıkarım.
Lan dede de oyunda. Oha dedeyi bu sefer yiyecekler. Dede bak bu sefer kaçırmayacaksın dede.
Bana sıkıyor.
Lan koş artık koş. Allah
Ben korkmaya başladım arkadaşlar, bu ne? Ay. Aa, aa, yardım edin, yardım edin.
Yavaş yavaş dede hep öyle ya.
Dayı.
Bırakmadı bak.
Ya bırak abi.
Aa sağlık chest'i.
Abi bu kim ya?
Lan yeter artık adama chest alın lan.
Bırak beni yere. Çabuk beni bırak yere.
Oha dede bile kaçtı. Yeter artık adama bir tane chest alın.
Beni bırakıyorsun öldürürüm yoksa seni.
Bitti. Ben de gittim. Sen de gittin. Oğlum
Ama gene beni kim götürüyor ya? Öldürdüm onu.
nasıl gireceğim bana?
Abicim arkadaşlar bu kim ya? Beni böyle sürüklüyor.
Abi pompalı buldu. Hadi bakayım. Çek böyle kanka. Çekme. Bazı zombiler geliyor. Noob Reis. Bugün bunu başaracağız. Hepiniz kaçın lan. Dede bile kaçtı. Şerefsiz.
Ay, ne oluyor la arkadaşlar, ben çok korkmaya başladım. Böyle arkadaşlar oyunda bug olabiliyor. Biri beni çekiyor böyle.
Ben korkmaz. Adamın etrafını ben tek bırakmam biliyor musun?
Kaç kişi aldı lan? Lan!
Allah'ım. Allah'ım.
Ya abicim beni bırakır mısınız? Arkadaşlar ben korkmaya baş...
Arkadaşlar dua edelim. Helal lan sana.
Geber bakayım.
Oha oğlum bizimki içinden ne çıktı böyle?
Beni biri öldürdü tabii ki de.
Buna bak bu.
Ben mi kazandım yine? Yok. Galiba.
What are you doing? Balık reis'e bile zombi öldürdü.
Yay.
Abi.
Ben sizi öldürmezsem bana davet demesinler lan.
Size.
Gel lan buraya. Arkadaşlar ben onları bir daha öldürmeye çalışacağım.
Bu dedeyi arkaladım.
Mehmet abi yemeğini yiyip geliyor.
Evet arkadaşlar. Yürek Noob Reis. Belki noob olabilirsin ama
Geber bakayım.
Skywars farkındaysanız arkadaşlar diye
Geber. Hayırdır oğlum siz? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ha? Geber, geber, geber.
nasıl?
Hayalet ol.
Ben şuna bir süpresör taksam var ya, hepsi olacak.
Can.
Neredesin lan?
Sen yeme etme.
He?
Endermen'le bu arada Endermen'le öldürüyorlar bak.
Gel lan, korkmuyorum lan sana. Sen de gel, sen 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 de. Beni öldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar.
Yaparım atmazlar da yani olsun.
Neredesiniz lan? Lanet olasılar. Ben elimi açarsam bana zahmet gelsinler sonra.
Doldurmuyor. Yemekler adamın nereden çıkmış ya?
Neredesiniz? Benden saklanabileceğini mi sandın? Oradan ölürsün işte. Ben ölmeyeyim.
Bak hangara geldiler.
Heh, ölmedim. Yay.
Sağlık chest'i galiba.
Bak.
Sağlık chest'i. Yani abi şey Zombi reis.
Bakayım. Kim o?
Zombi reis bak baba bir şey yap.
Bırak beni. Çabuk bırakıyorsun. Öldürürüm yoksa seni. Arkadaşlar bakın.
Samuray Jack var.
Beni böyle ee, oyalıyorlar. Öldüreceğim onları.
Mahallenin arkadan
Bırak lan beni.
mahallenin serserisi
Bırakıyor mu? Bırakmak istemiyor mu? Eğer bırakmıyorsan öldürürüm seni. Arkadaşlar vallahi ciddiyim ya. Geber sen, sen de geber, sen geber. Sen de geber. Sen de geber.
Çok güzel.
Ben bu oyun kralı oldum la. Gel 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 buraya gel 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 buraya gel.
Samuray Jack. Samuray Jack gidiyor.
Gel sen.
Öf. Tek attı.
Neredesin lan? Geliyorum.
Vada.
Arkadaşlar ya bu video o kadar uzun olmasını istemiyorum. Mehmet abi geldi mi daha yok. Daha izleyici modunda ya, biliyor musunuz?
O zombi nasıl yumruk attı?
Ay çok az mermim kalmış.
Üç tane mermisi yani çok az.
Bunu idareli kullanacağım.
Bak tarıyorlar böyle bu bir yanlış yani oyunda.
Neredesin lan? Lanet ya da bu silahla seni kafaya vuracağım.
Öyle bir o kadar ben öldürürüm.
Görürsün sen. Ay arkadaşlar bu arada bunlar bizden korkuyor. Ne olur lan?
Seni unutmayacağız reis.
Biz mi klandı? Yay.
Şöyle bir bak.
Ben ben kaç olmuşum? Tabii ki de yirmi dört.
Ananı arvadını.
Abicim ne zaman geliyorsun da beni öldüreceğim.
Öldü oğlum ana.
Hemen. Tamam. Bırak beni şimdi. Şimdi, şimdi beni hemen yere bırakıyorsun. Uğraşmıyorsun. Yoksa fena kötü olur.
Evet arkadaşlar geliyor.
Lan yapma.
Arkadaşınıza vurabilir misin? Ben senden.
Bırak beni.
Ama noob reis.
Arkadaşlarını öldürürüm yoksa seni. Heh bak.
Hadi kaçma oğlum, kaçma lan.
O da öldü. O da öldü. O da öldü. O da öldü. O da öldü.
Dört kol beş yirmi korkma korkma bura bitti.
O da öldü. O da öldü.
Gel böyle.
Heh. Arkadaşsız kaldın geri zekalı. Arkadaşlar bu arada Mehmet abi ne zaman gelecek ya? Tamam. Gelmiş mi? Gelmiş. Yok lan. Ay arkadaşlar onlardan olmuş. Mehmet abi sen onlardan mı oldun? İzleyici modunda değilsin şimdi.
Kolay içemezsiniz yani. Hiç böyle hiç büyük bir şeyde kolay içmez.
Bakayım. Geber sen de geber.
Hadi abi.
Sen de geber. Sen de geber.
Let's go.
Mehmet abi. Duan et. <laughs>
Tamam buna bak. Anam.
Şimdi kim var ki?
Oha!
Haritada kimse gözükmüyor. Abicim beni biri öldürdü. Uy.
Teslim oldum abi.
Ben otuz beş olmuşum.
O neydi lan? Oha, zombi nasıl uçtu öyle? Abi tek göz kalmasın ya.
Tamam neyse bunu alayım.
Oh, yaşayanlar var.
Ne oluyor? What, what the fuck? Biri bana havadan ateşliyor. Geber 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 geber. Geber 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 geber. Hayır Mehmet abi beni öldüremezsin. Geber geber. Sen geberdin şimdi. Sıra bunlarda.
Harbiden.
Geber. Arkadaşlar herkesi geberttim.
İnşallah bu oyuncuları ben seviyorum.
Geber. Geber bak.
Dostum hepsiniz burada kardeşsiniz demek. Neden burada
Arkadaşlar ben kral oldum. Daha hepiniz sıfırsınız. Ben kralım oğlum. Kral kral. Kralı görün aslında. Ben tekim.
Hakan ne kadar toksik ya. Adamlar söylemek bile yapıyorlar.
Niye benden kopya çekin ya?
Aa vallahi bizimki geldi.
Arkadaşlar ben Mehmet abiyi yeniyorum.
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Aa, nereden gördün de vurdun lan beni?
Ne yapacaksınız? Oo, vallahi dur bakalım.
Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Arkadaşlar Mehmet abi çok iyi oynuyor oyunu. Ben de onu öldürmeyi tercih ediyorum.
Öldürürsünüz ya. Bak adam var.
Mehmet abi hile yapmak yasak bu arada, öldüreceğim.
Diğerleri tarıyor böyle. Bir tane zombi, iki tane adam var. Oğlum bunlar zombi
Öldüreceğim Mehmet abi, öleceksin. Son dua et ya.
Samuray baksana.
Ona bir yerden bir ses geldi, öldürecek kesin.
Oo, Samuray Jack'le Baltalı Reis kapışıyor. Tamam, Samuray Jack.
Hadi lan oradan.
Of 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 of.
Salak ya. Vallahi ben billah yapamıyorum bunu. Seninle geçiremiyorum. Tamam lan öldüreceğim lan. Gel lan buraya. Arkadaşlar şimdi izleyin. Mehmet abi şimdi öldüreceğim. Değil mi Mehmet abi, öleceksin. Birazdan ölmen geliyor. Son duanı et bence.
İnşallah YouTube kanalında on sekiz bir şey vermez. Minecraft'ta kan var diyorlar ya abi. Sonuncu mu kaldı acaba?
Hı, gel gel. Gel şu tarafı.
Bu arada sanırsam bu oyun bitmiş bitti. Sürekli zombi geliyor. Ben de kapıdan zombi çıkmıyor. Tahminlerim doğru. Neyse.
Tamam gitmedik.
Kızımız da var ya, kız, kız var ya, kızı yani şöyle yani.
Ne oldu lan?
Atacağım mı?
Öldü mü?
Tamam.
Şunları da öldüreyim de. Siz de son duanızı edin lan. Asıl boss Mehmet abi. Geber bakayım. Evet arkadaşlar ben kazanıyorum.
Oo.
elli oldum ben.
Bir daha geldi bak, benim canım var.
elli elli. Mehmet abi daha altı herhalde. iki. iki olmuş. iki kere ben öldürdü.
Ama bu nasıl bak? Zombileri öldürdükçe zombiler
Ben elli oldum arkadaşlar.
ne kadar Değerli dostlarım siz böyle oynayın. Bu arada
Tabancaya ak gelenin de bileyim. Öldürürler oğlum adamını. Öyle sinsi sinsi yaklaşırsan öyle ölürsün. Akıllı ol bir dahakine.
bakalım, let's go. Noob Reis ona bir kafa attı.
Çok az canın varmış zaten.
Oo. Öf.
Tekte yedin lan.
Öf.
Ben iki nerede öldüreyim?
Adamın reisine bak sen.
Geber bakayım.
Woo.
Ne oldu Mehmet abi? Hani beni yenemezdin?
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ben de
Kör oldum.
Reis'e bak.
Kör oldum. <laughs> Arkadaşlar Mehmet abim kör olmuş. <laughs> Mehmet abi çok salak olmaya, olmaya başlamışsın ha. Ne oluyor? Gelsene Mehmet abi.
Ay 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 ay.
Bak gel, çok güzel olacak. Sabahtan beri beni mi trollüyordun sen? Abi kankalarını da öldürürüm. Şunu da öldürürüm. Bunu da öldürürüm. İntikamımı alırım. Gel mi sen? Beni öldürdü.
Daha
Ben elli altı olmuşum. Yay. Arkadaşlar onu öldüreceğim. Ne oluyor lan?
ya Noob Reis her şeyden bir şey oluyor.
Ay korkmaya başladım.
Bu adam her şeyden bir ölüyor ya.
Gene Mehmet abi buraya gelmiş.
Ölme artık ya. Seni kazanmanı istiyorum. Yorumlara Noob Reis yazın. Aa balık canlandırdı lan. Aa topluyor oğlum.
Allah kahretsin seni. Arkadaşlar Mehmet abim geliyor da beni öldürüyor ya. Ee, ben nasıl öldüreceksem artık.
Bak balığım da balığım topluyor.
Suat Kun'la geliyor. Oğlum, öldüreceğim, dur seni bekle.
Öldür.
Dur bekle.
Belki öldür canlanması gerekmiyorsa belki
Hep de bana A K kırk yedi veriyor ya.
yapmaları lazım.
Bak şuralara iyice, iyice bak.
Nasıl?
Heh, bak bak bir yere. Şuradan bir yere ışınlanıyor. Ne oluyor lan? Arkadaşlar oyun dondu. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Ana oyun kasıyor ya. Ben şu arkadaşlarımı da öldüreyim de. Bütün arkadaşlarını öldürdüm ha, ona göre. Bütün arkadaşların yok.
Enderman bile öldü. Domuz reis de öldü.
Mehmet abi nereden geliyorsun? Çabuk geliyorsan gel.
Dur, onlara acımayacağız adamım, tamam mı? Beni dinliyor musun? Onlara
Neredesin ya? Göremedim.
bak güzel.
Allah kahretsin, beni bir yerden vuruyor.
Kafasını patlat onun kafasını.
Bam. Hadi bakayım.
Nereden vuruyorsun lan? Bak dikkat et, ben bomba kurayım da gör. Ya bir vurma. Nereden vuruyorsun sen?
Bir dakika, Oo, bir dakika.
Hayalet misin, cin misin, in misin? Git bakayım lan.
Özel güçlerini çağırıyor galiba. Bir dakika, Nub'un özel güçlerini göreceğiz. Hazır mı?
Hadi lan oradan, nereden vuruyorsun beni ya? Arkadaşlar lanet olsun ya.
Let's go.
Biz el daha oynayalım, videoyu bitirelim arkadaşlar ya. <laughs> Beni sürekli vuruyor bu.
Woo! Bam. <laughs> Kaç kişi kaldı?
Ben sana videoyu atarım.
Dede kaldı, bir kutu kaldı.
K T basa mı geleyim?
Aa, ağzına soktu.
Nasıl?
Dede yeter artık. Abi.
Başka map'e mi gelelim?
İşte bakın böyle bir final güzel.
Lanet olsun. Geber.
Öldü be dedesi.
Ben altmış yedi olmuşum.
Son bir kişi kaldı. Şöyle var.
Hadi öldür Mehmet abi. Nereden?
Hayır. Sana yalan bir şey olmadı. Reis kaldı.
Lan ben körmüşüm. Burada bir şey var ya.
Lütfen gözün kırmızı olmasın lütfen.
Allah rahmet eylesin Mehmet abi. Öldün. Ne yapalım?
Reis kazanmış oyunu. Efsane be.
Mehmet abi arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Öldürdüm Mehmet abi.
Ben de
<laughs> Mehmet abi ne oldu lan?
ya.
Ben bir yerden mi sıkıyorum valla?
Ben artık arkadaşlar zaten çok
Arkadaşlar bir yerde sıkıyor. Ölmemiş bu.
Neyse gençler. Umarım gençler like atmayı ve yoruma da unutmayın atmayı.
Nerede, neredesin? Anam mermim bitti. Ben kör olmuşum ya. Aha burada. Lan bir türlü öldüremedim. Arkadaşlar bu buradan çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Öl lan. Ölmüyor arkadaşlar ya. Geber lan. Ya ben bunu öldüremem arkadaşlar, neyse. Ben bunu e, öldüremezsem videoyu bitireceğim. Video çok uzun. Hadi lan hadi vur. Hadi vur da görelim hadi.
Gidip adamın chest'ini lan sağ.
Hadi vur da görelim hadi. Bir daha vur hadi hadi. Karnıma vur karnıma.
Lan yeter artık adamın chest salın lan.
Hadi hadi.
Oha dede bile konuştu. Yeter artık adama bir tane kutu salın.
Sniper.
Lan mermim bitti, mermim. Tamam ben şöyle. Hala öldün işte. Allah. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun değil mi Mehmet abim? Çok uzun oldu.
Derken sonra yani başlamak
Ee, elimizden yani uzun yapmaya çalıştım. Uzun tutmaya çalıştım videoyu.
like.
No mu?
O yüzden o bu arada arkadaşlar başlasın.
Ne yapalım Mehmet abi?
Let's go.
Ben şu bombayı kurayım da öldüreceğim seni sonra.
Başlangıcı bile çok tatlı bir Şu an var ya çıldırıyorum.
Ne oluyor lan? Lan Mehmet abim bir sürü adamı var, benim yok.
Ama like atıyor. Like.
Buralara kurulmuyor.
Aha başlıyor. O ne lan? Aa galiba animasyondan önce böyle önceki videoları filan gösteriyor. O nasıl köylü lan? Aa Creeper'lara bak.
Neredesin Mehmet abi?
Aa.
Arkadaşlar bu bomba patlayınca videoyu bitireceğim.
Çok film yapmışlar.
Göreceksiniz.
What the? What?
Allah kahretsin. Ben hepinizle birlikte savaşamam ki zaten. Arkadaşlar öldüm, bu video burada bitsin. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Mehmet abi.
Gerçekten mi? Keşke İngilizcemiz olsa ya. Lan şuna laf at, laf at. Noob Reis şuna laf atsana ya bak.
Bay bay yap. Bay bay.
Kendi kendine bir hareket.
Tabii çok videolar iste, iste, istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Kafasını Ne?
Bay bay arkadaşlar.
What?
Hadi bay bay de.
Herkese yeni video.
Bay bay.